Bu seferki atışmamızda da ben başlayacağım. Deniz de, Katrani de cevap verecek.
Aşık Katrani, Aşık Ümit.
Aşık Ümit Yaşar Doğru.
Buyurun.
Sabahın saza koyma yollarda. Mevla'yı seversen dur benim için. Ana baba evlat yolumu gözler. Yönünü sılaya kır benim için.
Gurbetten gelmişim var bizim ele. Sıla'nın özlemi çevirdi küle. Kavuşayım artık o nazlı güle. Kurban olam şoför sür benim için.
Tabi burada ikimiz de şoföre sesleniyoruz.
Eyvallah.
Ne çileler çektim anlatsam sana. Eyleme yollarda yazıktır bana. Günlerim ay oldu götür canana. Gönlümde kederi der benim için.
Gün vuslat günüdür anla halimi. Biçare kalmışım kırma kolumu. Sevdiğim hasretle bekler yolumu. Şu karlı dağları yar benim için.
Şöyle bir kaset çal aşık şenlikten. Arıtalım ne olur gönlü kinlikten. Bir şey geçmez hele senlik benlikten. İkiliği kaldır vur benim için.
İşte bizim eller göründü bize. Arpalar buğdaylar geliyor dize. Şu kaya dibinde bir bulak göze. Doya doya içem var benim için.
Aşalım dağları vites düşürme. Virajlı yollardan bizi aşırma. Dikkat et amandır sakın şaşırma. Değişen yolları sor benim için.
Katrani yolumun sonuna geldim. Hasretli bakışla bir nazar kıldım. Evimi yurdumu değişmiş buldum. Şu garip halimi yor benim için.
Ümit Yaşar gezdim gurbet ellerde. Köşe bucak tezdim gurbet ellerde. Canımdan da bezdim gurbet ellerde. Olanları hayra gör benim için.